Selam gençler, yeni bir etkinlik heyecanı videosuyla beraberiz. Apple bugün yeni saatlerini ve telefonlarını tanıttı, iPhone 15'leri. Sizinle etkinliği biraz önce canlı izledim. Sizinle şimdi heyecanı paylaşacağım. Etkinliğin de özetini yapacağım. Klasik bir Onur Akbaş videosudur bu. Hemen başlamak istiyorum, hiç uzatmayayım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Etkinlik bayağı sönüktü. Yani gerçekten çok sönüktü. Abartılan hiçbir özellik olmadı. Bu saatlerce anlatırlar ya böyle şunu yaptık bunu yaptık. Olmadı. Bence sönüktü. İlk önce Apple Watch 9'u tanıttılar. 8'in aynısı, 8 7'nin aynısıydı gibi gibi ama bence yeni bir sensör gelmişti 7'den 8'e geçerken, ısı sensörü. Burada herhangi bir sensör yok. Tasarımı tamamen aynı. Dolayısıyla gerçekten artık aynı saat diyebiliriz bunlara. Ekran parlaklığı arttı. 2000 nite çıktı. Yani aslında ultralarla, birinci nesil ultralarla aynı parlaklığa sahip bir ekran oldu. Ha, önemli bir şey mi? Bence çok değil yani gerçekten. Artsın tabii. Sıkıntı yok ama bir neden değil yani. Onu mu alayım, bunu mu alayım arasında kalacağım bir neden değil ama tabii en son çıkanı almak her zaman iyidir. S9 çiple beraber geliyor. İşte %30 daha hızlıymış. Mesela saatinler, Watch 8 kullananlar saatinin yavaş olduğunu düşünüyorsa 9'a geçsinler, öyle söyleyeyim. Yeni yazılımsal özellikler geldi. Onlar birçoğu bu arada özelliklerin eski saatlere de gelecek. Biz yeni WatchOS geldiğinde birçoğunu aslında edineceğiz. Modele göre özellikler gelecek ya da gelmeyecek. Bir de double tap diye bir özellik eklemişler. Şöyle yapıyorsunuz, işte telefon çalıyorsa o sırada açıyorsunuz. Alarm çalıyorsa tık tık yapıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Ha, tatlı bir şey yani şöyle aktif bir şekilde kullanmak. Ya bu tarz bir şeyler var erişilebilirlikte de şimdi hatırlamıyorum. Ya güzel olmuş. Ben çünkü bunu bazen yaşıyorum açıkçası. Ya sağ elimi kullanmadan açıp kapatmam gerekebiliyor bazen. O durumlar için iyi bir geliştirme olmuş. Bir de Watch Ultra çıktı. Onda da benzer yenilikler var. Bana şey demişler, ben bu saati yeni aldım arkadaşlar. Bir aydır falan kullanıyorum. E niye şimdi aldın ki? Yenisi çıkacak biraz sonra. Ben de cevap olarak şunu verdim. Zaten bir şey değişmeyecek ki yani. Aynı saat olacak. Gerçekten de öyle. Bunun ekran parlaklığı 2000 nitte, yeni Watch Ultra'nın ekran parlaklığı 3000 nite çıkarılmış. Yine yazılımsal özellikler 9'daki özelliklerin aynısı birçoğu Watch Ultra'ya da geliyor. Bisiklet sürenler için yeni özellikler eklemişler. Ya böyle ufak tefek tasarım aynı, şey aynı, hani her şey aynı. Genel olarak burada geri dönüştürülebilir malzeme üzerine durdular. İşte kordonları falan biraz geri dönüştürülebilir malzemelerle üretmişler. Yeni kordonlar, yeni renkler tanıttılar. Ya Ultra'da hiç değişiklik yok bana sorarsanız. Yani hani ekran parlaklığı 2000'den 3000'e çıkması çok büyük bir şey aslında rakamsal ama 2000 zaten çok iyi olduğu için hani bana ne ya o falan diyorsun, hani öyle söyleyeyim. Dolayısıyla çok büyük bir farklar yok arkadaşlar. Saat kısmı bayağı sönüktü bana sorarsanız. iPhone 15 kısmı bence en güzel kısımdı. Çünkü iPhone 15'ler dinamik adaya kavuştu arkadaşlar ve gerçekten tatlı telefonlar. Renklerine ben bayıldım ya. Böyle yeşili, pembesi falan inanılmaz güzel duruyor. Tam böyle Apple tasarımı, böyle şekerleme gibi yiyesin geliyor telefonları. Ekran parlaklıkları 2000 nite çıktı. Dolby Vision HDR destekliyor artık dinamik adayla beraber. Fakat anlamadığım şekilde 120 Hz ekran yok. Yani niye anlamıyorum ya. Bu gerçekten çok saçma. Amiral gemisi bir telefon 2023 yılında artık yani ekranı böyle pır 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 kaymamalı ya. Hani oyun oynuyorsun, bilmem ne yapıyorsun ya, ekranı mükemmel Ama 120 Hz değil. O çok saçma geldi bana açıkçası. Gördüğüm tek eksik o. Onun dışında gelen geliştirmeleri ben beğendim. Neler geldi derseniz 48 megapiksellik bizim 14 Pro'dan alışık olduğumuz ana kamera geldi arkadaşlar. Bununla beraber tabii ki işte gece performansı daha iyi olacak. 48 megapiksel fotoğraflar çekeceksiniz vesaire. Bir de önemli bir detay. Şuradaki tuş kalkacak deniliyordu biliyorsunuz, daha doğrusu mandal. Mandal 15'te durmaya devam ediyor ama Pro'da gitti. O bakacağız şimdi, orada yorumuna geleceğim. Bir de yazılımsal olarak bir özellikler gelmiş. Portre fotoğraflarda fokusu değiştirebileceğiz. Öyle bir destek gelmiş. Güzel. İşte name drop özelliği vesaire geldi ama bunlar işte bu telefonlara da gelecek. Birçok yazılımsal özellik yine yeni iOS yazılımıyla beraber eski telefonlara da gelecek. Yani etkinlikte gördüğümüz aslında birçok özellik eskilere de gelecek geriye dönük. Dolayısıyla çok küçük yenilikler var ama 15'ler kendini buldu. O dinamikada geldi. Yeni tasarım dili geldi. Yeni renkler geldi. Kamerası artık 48 megapiksel. Ekranı 2000 nit parlaklığa sahip. Çipi de A16 Bionic. Bu 14 Pro'lardaki ya bu telefondaki işlemci geldi. İşlemciler zaten çok güçlü. Bu tarz özellikler geldi ve en sonunda artık ya bütün programları çevrecilik üzerine kurup yıl olmuş 2023 Type-C'ye geçiyor adamlar ya. 5 yıl önce şunu yapsalardı şu gerizekalı kablo üretilmeyecekti abi yani. Hani bu adamları anlamak çok zor gerçekten. Bu işte ikiyüzlülük gibi geliyor biraz bana. Neyse artık 2023'te tek tip kablo artık bütün cihazlarda Type-C'ye geçtiler arkadaşlar. Type-C portuna sahip olacak bütün iPhone 15 modelleri ve artık Type-C hayatımızda bu var. Lightning'den kurtulduk arkadaşlar. Gerçekten bir tane kablo alıp bir yere gidebileceksin yani. Hani iPhone kablosu aramak diye bir şey olmayacak. Ekstra kablo almana gerek kalmayacak. Her şeyin içinden Type-C kablo çıkıyor zaten yani. Düşündüğünüz zaman esas çevrecilik bence şimdi başladı. Type-C portunun gelmesi en güzel haberlerden birisi de buydu. Acil durum özelliği bayağı kapsamını genişletmişler. Türkiye hala yok. O yüzden orada ilgili çok önemli bir detay yok arkadaşlar. Gelelim 15 Pro'ya. Ya 15 Pro'nun videodaki görselinde şöyle bir şey var. Şimdi titanyuma geçtiler. Ben de o yüzden titanyum giyindim <laughs> arkadaşlar bugün. Bilmiyorum parlayacak mı videoda ama titanyum materyal olarak çok iyi zaten. Daha dayanıklı, daha bilmem ne, daha şöyle, daha böyle ki ben zaten çeliğine bir şey olduğunu görmedim bu telefondan. Daha dayanıklı olsun olmasın olur. Kafamda benim o var. Ama bizim alışkın olduğumuz bir Apple tasarımı vardır. Ya böyle yalanmış lollipop gibi bu parlak olur ki 15'ler öyle. Ya da böyle mat tasarımı da şey gibi olur. Marshmallow gibi olur. Yani eninde sonunda bir şekerleme gibidir iPhone'lar. Ama titanyumlar hiç öyle görünmüyor. Yani titanyumlar böyle şey vardır ya. Asus'un filan Pro serileri vardır. Böyle fırçalanmış tasarımlar bilmem neler, böyle hardcore bir şey. Hani biraz öyle duruyor. O yüzden ben çok uyuşturamadım Apple'ı. Telefonlar güzel görünüyor ama çok beğenmedim açıkçası. Ben o titanyum tasarımları beğenmedim. Ama renkleri fena görünmüyor. Yani diğer renkleri şöyle baktığınız zaman iyi olabilir. Zaten alacağım arkadaşlar. Geldiğinde görürüz, bakarız. Gelelim en büyük yeniliklerden birisi aksiyon tuşuna. Ya ben anlamıyorum arkadaşlar. Sinir oldum ya. Gerçekten sinir oldum ya. Bu dedikodular beni üzmüş. Şimdi burada bir tane mandal var biliyorsunuz. Bu ikonik bir mandal arkadaşlar. Başka telefonda yok.
iPhone'da var. Şu anda mesela benim telefonum sessiz. Masada duruyor ya, ben bunun sessiz olduğunu biliyorum. Sesini açmak için böyle yapmam yeterli. Böyle yapmam yeterli. Bak ne kadar güzel bir şey. Yani telefona bakmadan kontrol edebiliyorsun. Şimdi ilk etapta kulağa süper geliyor. Bu tuşu kaldırıyorlar. Yerine bir aksiyon tuşu koyuyorlar. Basma. Basıyorsun. İstediğin özelliği atayabiliyorsun. Zaten Siri kestirmeleri koymuşlar. Harbiden istediğini atayabilirsin. Uygulama açtırısı ya. Aklına ne geliyorsa oraya atayabilirsin. Tamam mı? Bastın, kamera açıldı vesaire. Bak kulağa ne kadar hoş geliyor değil mi? Fakat bir şeyden vazgeçip yeni bir şeye geçiyorlar. Yeni bir şey çok esnek. Fakat arkadaşlar elimde bir tane telefon var benim. Bu telefonun 3 tane tuşu var. Üçü de burada şurada. Şurada bu tarafında tuşu. Aynı bunun gibi aslında. Bunun da 3 tane tuşu var. Bir tane mandalı var. Mandal. Şimdi telefon bu arkadaşlar. Elimde tutuyorum ve bakın bir şey yapacağım. Bir tane tuşuna çift bastım ve <laughs> aksiyon tuşu gördüğünüz gibi çat diye kamerayı açtı. Yani burada aksiyon tuşunu biz nerede gördük? Watch Ultra'da. Bu tuş buraya niye geldi? Çünkü burada iki tane tuş vardı ve bu tuşlar ağzına kadar dolu. Basınca bir şey oluyor, çift tıklayınca bir şey oluyor, uzun basınca bir şey oluyor. Ama iPhone'un buradaki tuşları boş arkadaşlar. Herhangi bir şey yapabilirsiniz yani. Şu anda bu telefonda yaptığım şey güç tuşuna çift tıklamaktı. Tık tık yapıyorsun, kamera açılıyor. Yani aksiyon tuşuna gerçekten ne gerek var? En sevmediğim kelimedir ne gerek var da. Bu tuş için harbiden gerek yok. Çünkü bu tuşlar boşta. Çift tıkla bir şey olsun. Şuna bas başka bir şey olsun. Buna bas başka bir şey olsun. Bir de gördüğüm kadarıyla tuşta herhangi bir güvenlik önlemi de yok. O ne demek? Yani basıyorsun çat diye çalışıyor. Ya şimdi bir şey söyleyeceğim size. iPhone'u olup da kendi kendine feneri açılmayan, kendi kendine kamerası açılmayan var mı? Bu fener ve kamerayı da açmak için iki aşamalı bir sistem var. Yani herhangi bir iPhone böyle duruyorken fenerini falan açamazsın normalde. Bir şey yapman lazım. Ya tuşa basacaksın, ekran açılacak. Fener tuşuna basacaksın. Ya masadaysa kaldıracaksın, ekran açılacak. Fener tuşuna basacaksın. Ya da buraya bir kere tıklayacaksın, açacak, buna basacaksın. Yani iki hamle yaparak bu yanlışlığı yapıyorsunuz sürekli olarak. Ama artık <laughs> tek hamlede basarak bu yanlışlığı yapabileceksiniz. Büyük ihtimalle ses açma kapamaya basarken ya da kendi kendine açılacak ve o tuşu deneyince göreceğiz ama büyük ihtimalle alanlar o tuşun herhangi bir özelliği varsa onu kapatacak diye düşünüyorum. Sinir bozucu hale gelecektir. Ben çok gereksiz buldum açıkçası. Bu tuşlara özelleştirme gelse çift tıkla açılsın abi, ne olacak ya? Ha şöyle basıp açmışsın, ha şöyle yapmışsın, ne ki yani? Çok yani ne saçma özelliğiydi. Üzücü, bir de bundan vazgeçmek bana çok koydu. Neyse lafı çok uzatmayayım. A17 Pro işlemcisi geldi arkadaşlar. Ray Tracing desteğini donanımsal olarak sağlıyormuş. Oyunlar falan çok akıcı olacak. Çok güzel olacak. Yansımalar vesaire de inanılmaz olacak. Hatta PC'de oynadığımız oyunların birçoğunu artık oynayabileceksiniz dediler. Ben Resident Evil'ı duydum ama bilmiyorum neler gelir neler gelmez. Oyun konusunda da Apple atağını yapıyor. İşlemci gerçekten güçlü. Hani bayağı özellikle grafik anlamında güçlendirmişler. Bu işlemcinin en büyük özelliği bence 3 nanometre olması ve en büyük gerçek yenilik de bu arkadaşlar. 3 nanometre ciddi bir rakam. Bir öncekiler 5 nanometreydi. Yeni bir üretim süreci, yeni bir tasarım, yeni bir mimari, tamamen bambaşka bir işlemci ve her şeyiyle çok güçlü bir işlemci. Zaten çok güçlüydü. İyice güçlü oldu. 3 nanometre olmaz onu daha verimli hale de getirecek. Yani enerji tasarım modunda az enerji harcayacak. Güç üstlendiğinde daha güçlü olacak. İçinde bilmem kaç not almıştım. 35 trilyon işlem yapabiliyormuş arkadaşlar saniyede. 19 milyar transistör varmış içinde. Yani tıkışık kalabalık bir şehir gibi düşünün.
19 milyar tane işçinin olduğu öyle güçlü bir işlemci. Kamerasında çok bir yenilik yok. Yani ana kamerası yine 48 megapiksel. Düşük ışık performansını iyileştirmişler. Şöyle bir mod gelmiş. Yani 48 megapiksel değil de gece 12 megapiksel fotoğraf çekiyorsun ana kamerayla. Ama daha iyi ışık alan fotoğraflar çekiyorsun gibi özellikler gelmiş. İşte 24 mm zaten normal odak uzaklığı. Onu 28-35'te değiştirebiliyorsun ama bu yazılımsal bir şey, optik değil. Bunu fotoğrafçılar için söylüyorum. Çok detaylı bir bilgi. Esas yenilik telefoto kameraya geldi. Biliyorsunuz 3x zoom yapıyordu bu kameralar ama bunun Apple tarafındaki özelliği bir şeyi yakınlaştırmak değil. Milimetre dedim ya, orada milimetrelerin portre çekmekte bir özelliği var arkadaşlar. Gerçekten açtığınızda zaten genelde 3x kamerayla açılır gündüzse direkt. Güzel portre çekerseniz o kamerayla daha böyle yüzdeki o deformasyon az olur. Mesela benim şu anki 16 milimetre mesela portremi çekseniz bak şöyle baktığınız zaman balık gibi oluyorum ya. Onun bir oranı var. En iyi oran genelde 55 mm 135 mm arasındadır. Portre çekilen fotoğrafçılar bilir lensler. Şimdi Apple burada o 3x'ten vazgeçti. Ben çok korkmuştum 6x ve üzerine çıkacaklardı. Çıkmadılar. 5x'e geçtiler. Artık 5x. 5x ne demek? Daha fazla hem zoom yapabileceksiniz hem de 120 mm'ye denk geldiği için yine çok güzel portreler çekebileceksiniz. Fakat bir dezavantajı var. Şimdi ben 14 Pro ile, ya Pro kullananlar bilir. Portre çekmek istediğin zaman 3x'te aynı masada yemek yiyorsak arkadaşımı çekmek için biraz şöyle yapmam gerekebilir. Ama artık iPhone 15 Pro'da böyle yapmanız yetmeyecek arkadaşlar. Hesaplamalarıma göre 10-15 adım aralığında uzaklaşmanız lazım ki onu bir portre çerçevesine oturtabilirsiniz. Portre çekmek biraz zorlaşacak yani evin içinde belki çekemezsin. Geriye gitmen gerekecek daha uzaktan ama daha fazla zoom yapabileceksiniz. Yani Apple bu zoom yarışına hem girmiş hem girmemiş, öyle söyleyeyim. Güzel bir teknolojiyle içinde ışığı yansıtarak uzun bir lensin prototipini küçük bir alanda yapıp bunu başarmışlar. Diğer ultra geniş açı kameramız yine makro çekebiliyor ve 12 megapiksel. Bu telefonda 4K 60 kere ProRes videolar çekebileceğiz. Çok işte herkesin hayatına dokunmayan şeyler bunlar. Yani açıkçası çok önemli şeyler değil. Arada sırada video ile uğraşan insanlar için gerekli olan bir şey. Bir de çift kamerayla spatial video özelliği getirmişler. Bunu deneyimleyince göreceğiz ama bu daha çok böyle Vision Pro için yapılmış bir kayıt formatı gibi geldi bana. Zaten öyle anlattılar. Ona da bakacağız. Yine herkesin hayatına dokunmayan bir gelişme. İşte geldiğinde bakacağız nasıl oluyor, nasıl bir teknolojiymiş göreceğiz. Hiçbir cihazın fiyatı da değişmedi arkadaşlar. Gördüğüm kadarıyla fiyatlar aynı. Yeni çıkan telefonlar biraz daha pahalı çıkmış eskiye göre Türkiye'de ama diğer fiyatlar 100'er dolar geriye çekildiği için şu anda mesela 13'ün fiyatı daha ucuz Türkiye'de. 14'ün fiyatı daha ucuz. Yeni gelen telefonlarda dolar fiyatı aynı olsa da daha pahalıya satılıyor. Etkinlik böyleydi, özellikler böyleydi, düşüncelerim böyleydi arkadaşlar. Hemen alacağım. Yani telefonları ilk çıktığı gün alacağım. İncelemesini, kutu açılışını yapacağız beraber zaten. O yüzden abone olmayı unutmayın. Beni sosyal medyada takip edin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.